Ecebe'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craftrise'da Arena PvP'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Klasik bizim kanalın Arena PvP'leri. Artık ya her şeyde Arena PvP oynuyorum artık ya. Arena PvP sarıyor beni, bilmiyorum. Ne dedi ya bu, bir de bir şeyler yazdı ama. Aynen kanka. Aynen kanka. Görüşürüz. Evet. Öyle. Evet öyle diyelim. <laughs> Ezmişsin kardeşim. Bir o kadar ölmezsin hani. Arada craftrise VIP de attı diyebiliyorum ama ben o arada girmediğim için sadece skin paketim var. Şöyle gidelim şuraya, skin ve kozmetik paketi düzelteyim ben onu. Şu an girenlere veriliyor mu onu bilmiyorum ama. Onun dışında Arkadaşlar bu arada hastayım ve şu an odaklanamıyorum. Adamı ben az önce 5 CPS aşağı mı attım? Galiba. Her neyse, bu benim işime gelir. Arkadaşlar sohbet edeceğim. Bu hafta izlediğiniz birçok video aslında bakarsanız 19 Mart günü çekiliyor arkadaşlar. Sağdaki tabloda da zaten görülüyor. 19 Mart Cumartesi günü çekiliyor. Bunların sebebi. Ha, boştayım arkadaşlar ya. Bu bomboş oturacağıma oturdum. 7 tane video çekeyim dedim. Ya loot yaparken de ölmezsin be. Toplam işte 7 video çekmeye çalışıyorum. Bugün çektiğim 5. video ama sizin bu hafta izlediğiniz 4. video. Pazar günü videosunda bu videodan hemen önce çektim. Ya pazar günü de video var vay falan. Hani. Ha, duydunuz siz infoyu. Pazar günü bile video gelecek. Büyük, büyük başarı benim için. O da çek. Ya pazar günkü hazır zaten. Şey yapabilirsek gelecek. Diğer günlerinkini de ayarlayabilirsem. Şu ana kadar bu 5. videom. Ya abi ne yapıyorsun Allah rızası için, o kadar gelmişsin ya. O da ben niye CPS'ye geçemiyorum şey ya. Gerçi basamıyorum ki. Farenin yerinde biraz sıkıntı var. Ya zaten sohbet etmek için oynuyorum. Fazla odaklanmıyorum oyuna da. O yüzden sıkıntı değil. Yenilmemiz hiçbir şey ifade etmeyecek. Öncelikle onu söyleyebilirim. Adam yok. Adam daha çıkmadı çünkü.
Hocam gelirseniz çok sevinirdim ama geleceğiniz mi? Gelin lütfen gelin. Ha beyler, benim böyle bir olayım var bilmeyenler için. Arkaya markaya düşerim düşerim adlı güzide çalışmadır bu. Ha gördüm kanka onu. Hey kardeş. Aga bana sadece oltayla vurduğunun farkında mı acaba? Kanka oltayla vurmayla ölmem ben. Ha ne yapıyorsun? Neden sadece oltayla vuruyorsun canım kardeşim? Adam sadece oltayla hit vurdu ya. Kafama kafama oltayla vurdu adam. Kendimi kötü hissediyorum hocam. Hop hop. Ulan şunu versene. Zaten normalde kullanmıyoruz. Bari bir işe yarasın. Yani bu belki işe yarayabilir diye alalım. O da hiçbir şey çıkmadı ha. Sıkıntı. Adam çok yavaş loot yapan birisi az önceki halde anladığım kadarıyla. Ve sadece olta hit vurması da beni benden alan rakibin en iyi özelliği bence bu, sadece oltayla vuruyor adam. Ve ben bir daha oltayla dürtüklenmek istediğime emin değildim. Adam zaten öldü. <laughs> Yine o gelseydi çok gülerdim bu arada. Oba. Şunu da atayım da canım yenilensin 2 saniye. Bu da doğrudan PvP atan kişi çıkmadı. Bazıları oluyor. Doğrudan sizin base'e EP falan atmaya çalışıyorlar. Doğrudan PvP atmaya çalışıyorlar. Bu arada 75 FPS civarı alıyoruz. Ama benim gözüme niyeyse oyun kasıyormuş gibi geliyor arada sırada. Umarım videoda da o kadar kötü gözükmüyordur. Olta mı kardeşim yani tek bildiğin ya. Vallahi billahi.
<laughs> Abi. Good game'di. GG. İyi oynadı ama çok komik düştü bu arada. Troll. As. Hoppa. Abi sen ciddi misin? Kendini de bloklamazsın be. But. Of, bu harita çok kanser ya. Bu haritada çok kanserlendim ben. O yüzden çıtımı çıkarmıyorum. Şu ağaca çık EP atıp. Ha beklerim kanka, ben sabaha kadar buradayım. Gel kardeşim be. Adının hakkını veriyor. <laughs> 3 blokluk yerde adam beni tutturamadı bak. Tamam. O da 3 blokluk yerde, farkındayım. Ama onun önünde set var kardeşim. Şey, oy, bence bu kolsuzluk değil yani. Ha nereye çıkabilirsin ki en fazla? Hani onu ben de yaparım bu arada. Hakikaten cidden kolsuz musun diye bir soru gelse sana. Oo. Antiçete mi yakalandın lan sen? Sen görünmez adamlara mı uydun sen? Fark edeniniz var mı bilmiyorum ama o video süresine bakalım. Bakamadık, olsun da. Beyler. Görüşürüz. Çok hızlı bir oyun oldu, <laughs> 11 saniye. Tekrar o gelseydi <laughs> sinirini belirtirdi bence. 10 dakika olmuş arkadaşlar video bir. İşte baş kısımda bir girişte şu oldum. Yapamadım giriş tam olarak. Oraları falan kessek video şu an iyi ya video süremiz. Kanka yapma. Ya sen ciddi misin? O kadar item boşa gitti ya. Üzüldüğüm şey yalnız itemlerim boşa gitti ya. Win almak önemli değil. Önemli olan item. Şey atacak mı diye bakan ben. Beyler.
Abi Ender Pearl'ü benim base'i bulsa, oho, bulamadı hiçbir yere Ender Pearl'ü. İyi dayandı bu arada. Ender Pearl numarası iyiydi ama o kadar da iyi değildi. Arkadaşlar ya video fazla uzun oluyor ki son videodan bayağı uzun oldu. Bu da son partımız olsun o zaman. Saçma şekilde bitmezse bu son part ama saçma biterse bir part daha atarız. Son partımız bari epik olsun. Abi sen ciddi misin ya? Arkadaşlar bu son part olsun. Artık çünkü bugün çektiğim 5. video ve boğazım ağrımaya başladı. Bir de hastayım üstüne üstlük. Son videodur bu. 10 dakikalık ya da 8-8,5 dakikalık kısa bir video olmuş olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.